Şimdi derin bir nefes alın ve evden çıkmanız gereken zamandan 5 dakika önce ortaya çıkan o hissi tam olarak hatırlayın. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Giyinmiş, anahtarlarınız elinizde ama birdenbire vücudunuz tonlarca ağırlıkta gibi geliyor. Aniden kaslarınızda bir yorgunluk hissi oluşuyor, zihniniz bulanıklaşıyor ve iç sesiniz neredeyse çığlık atarak pes etmenizi söylüyor. Dünya buna bakıp tembellik diyor. Sizin yerinizde olmayan insanlar asosyal olduğunuzu veya hayattan korktuğunuzu söylüyor. Ve uzun bir süre belki de onlara inandınız. Belki de aynaya bakıp kendinize sordunuz. Bende ne yanlış var? Herkes için bu kadar basit olan bir şey neden benim için olimpiyat maratonu gibi geliyor? Bu sessiz suçluluk duygusunu, herkes gibi gitmenin nedenini açıklamak zorunda kalma baskısını taşıyorsunuz. Kendinizi zorluyorsunuz, kendinizi sürüklüyorsunuz ve derinlerde hiçbir zaman tüm hikayeyi anlatmayan sosyal kaygı veya depresyon etiketini taşıyorsunuz. Ama şimdi bu yargıyı bir kenara bırakmanızı istiyorum. Ya size bu tereddüdün bir fabrika hatası olmadığını söylesem, ya kapı kolunu çevirmekte zorlanmanızın gerçek nedeninin korkuyla değil, tamamen maliyetle ilgili olduğunu söylesem? Şunu anlayın, siz bozuk değilsiniz, hiçbir zamanda olmadınız. Olan şu ki, sizin için dışarıda var olmak, çoğu insanın varlığından bile haberdar olmadığı bir enerji para birimine mal oluyor. Her insanın gün için bir yakıt deposuyla doğduğunu hayal edin. Çoğu insan bu yakıtı fiziksel eylemlere harcar. Yürümek, konuşmak, çalışmak. Siz harcamıyorsunuz, sizin harcamanız farklı. Sisteminiz, başkalarının bilmediği bir derinlikte gerçekliği işlemek için enerji harcıyor. Sizin gibi biri için evden çıkmak sadece coğrafi manzarayı değiştirmek değil, duygusal bir savaş alanına girmek. Kaldırıma adım atmadan önce bile bedeniniz neyin geleceğini zaten biliyor. Mantıksal düşüncenizden daha hızlı olan sezginiz, karşılaşacağınız ortamın ağırlığını çoktan hesaplamış durumda. Hissettiğiniz o direnç mi? Bu tembellik değil, bu kendi kendini koruma sisteminizin sizinle pazarlık yapmaya çalışması. Ruhunuz sadece o yerde bulunmak için tüm pil rezervlerimizi harcamaya gerçekten değer mi diyor. Söyledikleri kaygı çoğu zaman kötü bir şey olacağı korkusuyla ilgili değil, birçok şeyin aynı anda olacağı ve her şeyi hissetmek zorunda kalacağınız gerçeğinin yorucu kesinliğiyle ilgili. Dünyadan kaçınmanızın nedeni zayıf olmanız değil, Dünyayla etkileşiminiz çok yoğun olduğu için geri çekiliyorsunuz. Başkaları sadece geçerken siz özümsüyorsunuz. Başkaları sadece bakarken siz tarıyorsunuz. Ve şimdi tam olarak bu görünmez ve büyüleyici mekanizma hakkında konuşmamız gerekiyor. Çünkü anteninizin nasıl çalıştığını anlamak, kendinizi suçlamayı bırakmanın anahtarıdır. İnsan anteni, enerjik aşırı duyarlılığın mekaniği ve çoğu insan burada kayboluyor. Çünkü duyarlılığın sadece üzücü filmlerde ağlamak veya kolayca gücenmek olduğunu düşünüyorlar. Bunu unutun. Sahip olduğunuz şey, gelişmiş bir biyolojik veri toplama teknolojisidir. Şöyle bir görselleştirelim. Ortalama bir insan bir süpermarkete veya aile toplantısına girdiğinde bilinci düz bir çizgide ilerler. Önündekini görür, söylenenleri duyar ve bariz olana tepki verir. Arka plan gürültüsünü engelleyen doğal filtreleri vardır. Sizin böyle filtreleriniz yok. Bilinciniz düz bir çizgi değil, her yöne 360 dereceye sürekli olarak genişleyen bir küredir. Sadece bir odaya girmiyorsunuz, odanın duygusal sıcaklığına giriyorsunuz. Sadece bir konuşmanın kelimelerini duymuyorsunuz, söylenmeyenleri de duyuyorsunuz. Gülümseyen birinin çenesindeki gerginliği hissediyorsunuz. Bir yerin duvarlarına işlemiş eski üzüntüyü veya siz gelmeden saatler önce yaşanan bir tartışmanın statik elektriğini algılıyorsunuz. Buna açık anten sendromu diyorum. Sisteminiz sürekli olarak tam güçte çalışıyor, radyo frekanslarını, duygusal Wi-Fi sinyallerini ve gizli verileri alıyor. Sorun ne? Modern dünya enerji açısından gürültülü ve kirli bir yer. Gizli niyetlerle, işlenmemiş stresle, kolektif kaygıyla ve sosyal yalanlarla dolu. Evden çıktığınızda sadece yürümüyorsunuz. Tüm bunları gerçek zamanlı olarak tercüme ediyorsunuz. Geçtiğiniz her insan bir iz, bir kalıntı bırakıyor. Birisiyle konuştuğunuzda kibar olsalar bile kendinizi bitkin, sanki bir maraton koşmuş gibi ya da aniden baş ağrısıyla ayrıldığınızı biliyor musunuz? Bu, onların söyledikleriyle hissettikleri arasındaki uyumsuzluğu bilinçsizce işlediğiniz için olur. Onların taşımak istemediği enerjik ağırlığı siz taşıyordunuz. Yorgunluğunuz bundan kaynaklanıyor. Bu, veri işleme yorgunluğu. Beyniniz ve enerji alanınız fazla mesai yapıyor. Mikro ifadeleri, ses tonlarını ve titreşimleri çözüyor. Kimsenin size para ödemediği ve kimsenin alkışlamadığı görünmez bir iş bu. Ama hayati kaynaklarınızı tüketiyor. Bu yüzden kalabalık yerler fiziksel olarak acı verici gelebilir. Bu sadece gürültü değil, enerjik bir kakofoni. Binlerce çelişkili niyet aurik alanınızla çarpışıyor. Dolayısıyla eve gidip kapıyı kapattığınızda olan şey izolasyon değil, Bu veri akışının kesintiye uğraması, antenin nihayet sinyal aramayı bırakabildiği an, sistemin sessizliği. İnsanlardan nefret etmiyorsunuz. Parazitten nefret ediyorsunuz. Antisosyal değilsiniz, enerji yanlısısınız. Ve kendinizi parazitten koruma ihtiyacı rastgele değil. Şimdi her zamankinden daha güçlü bir şekilde gerçekleşiyor. Bunun çok özel bir nedeni var. Değişiyorsunuz ve bir zamanlar sadece hassasiyet olan şey artık eskiden ait olduğunuz yere artık ait olmadığınızın bir uyarı işareti haline dönüşüyor. Manevi uyanış ve uyumsuzluğun rahatsızlığı. Bu içsel değişim şu anda deneyimliyor olabileceğiniz tuhaf ve çoğu zaman acı verici bir olguyu da beraberinde getiriyor. Bir zamanlar tanıdık olan şeylere karşı ani bir rahatsızlık. Birkaç yıl önceki hayatınızı düşünün. Muhtemelen bazı partilere, bazı arkadaş gruplarına, hava durumu veya dedikodu hakkında bazı yüzeysel konuşmalara tahammül edebiliyordunuz. Ait olmak için normalmiş gibi davranabiliyordunuz. Ama bir şey oldu. Sessiz ve geri döndürülemez bir içsel tıklama. Şimdi aynı yerlere uyum sağlamaya çalışmak, 2 numara küçük bir ayakkabı giymek gibi geliyor. Sıkıyor, acıtıyor ve her adımda sizi rahatsız ediyor. Kibirli olduğunuz veya kendinizi başkalarından daha iyi sandığınız anlamına gelmiyor. Aksine çoğu zaman kendinizi daha kötü hissediyorsunuz. Aptalca şeylere gülebilmenin ve zahmetsizce uyum sağlayabilmenin basitliğini özlüyorsunuz. Ama acı gerçek şu ki frekansınız değişti. Bu uyanıştır ve uyanış sadece ışık ve huzur değildir. Başlangıçta büyük ölçüde reddetmekle ilgilidir. Enerji sisteminiz o kadar incelik kazandı ki artık sahte olan her şeye tahammül edemiyor. Sahteliğe karşı ruhsal bir alerji geliştirdiniz. Herkesin rol oynadığı, sosyal maskeler taktığı bir konuşma çemberinde olduğunuzda bedeniniz tepki veriyor. Hafif bir mide bulantısı, kontrol edilemeyen bir ayrılma isteği hissediyorsunuz. Bu, kulağınıza çığlık atan titreşimsel uyumsuzluktur. Eviniz, gerçeklikten kaçmak istediğiniz için değil, gerçekliğin size ait olduğu tek yer olduğu için sığınağınız haline geldi. Dışarıda çarpıtma sürekli. Dünya, ışığınızı kısmanızı, sezgilerinizi görmezden gelmenizi, komik olmayan şeylere gülmenizi ve ruhunuzun reddettiği şeylere katılmanızı talep ediyor. Bunu bugün yapmak size çok pahalıya mal oluyor.
Onaylıyormuş gibi yapmak, arındırılması günler süren içsel bir uyumsuzluk yaratır. İşte bu yüzden kendinizi geri çekiyorsunuz. İşte bu yüzden daha sık hayır diyorsunuz. Evde kalmak için bahaneler uyduruyorsunuz. Arkadaşlarınızı, bağlantılarınızı kaybettiğinizi, garip hale geldiğinizi hissedebilirsiniz. Ama daha derine bakın. Kaybetmiyorsunuz, arınıyorsunuz. Bir damıtma sürecinden geçiyorsunuz. Evren, kim olduğunuzu onurlandırmayan ortamlarda kalmanızı dayanılmaz hale getiriyor. Bazen hissettiğiniz o yalnızlık mı? Boşluk değil, alan, temiz alan. Daha önce hayatınız gürültüyle doluydu, başkalarının enerjisiyle meşguldünüz. Şimdi bu görünürdeki izolasyonda nihayet kendi enerjinizle yüzleşiyorsunuz. Ve biliyorum ki bu korkutucu görünebilir, herkes acele ederken sizin durgunlaştığınızı düşünebilirsiniz. Ama durgunluk bir optik yanılsamadır. Odanızın karanlığında, günlerinizin sessizliğinde olan şey hayatınızın en önemli işidir. Gömülmediniz, ekildiniz ve bu iki şey arasında geleceğinizi belirleyen devasa bir fark var. Kutsal kuluçka dönemi, tohumdan lidere kritik noktaya ulaştık. Bugün bu videodan sadece bir şey alacaksanız o da şu olsun. Hayatınızın bu dönemine kriz demeyi bırakın ve gerçek adıyla adlandırmaya başlayın. Kuluçka. Doğada hiçbir şey sürekli olarak tamamen açıkta büyümez. Tohumun kabuğunu kırması için karanlığa ve toprağın basıncına ihtiyacı vardır. Tırtılın uçmak için biyolojisini yeniden yapılandırmadan önce sessiz ve yalnız bir süreçte kozanın içinde tamamen çözülmesi gerekir. Siz kozanın içindesiniz ve koza izolasyon gibi görünüyor, hayatın durduğu gibi görünüyor. Ama gerçekte şiddetli ve sessiz bir başkalaşım. Hayatın zekası sizi içeriye çekti çünkü dünyanın gürültüsüyle meşgul kalırsanız yapmak için geldiğiniz şeyi yapamazsınız. Kendi özgün sesinizi duyabilmek için otomatik sosyal etkileşimlerin matrisinden uzaklaşmanız gerekiyordu. Dışarı çıkmaya, başkalarını memnun etmeye, onların duygusal çöplerini emmeye devam ederseniz, kendinizin yeni bir versiyonunu inşa etmek için asla yeterli enerjiniz olmazdı. Her şeyi işleyen o karmaşık zihniniz, uyanıklıktan bir molaya ihtiyaç duyuyordu. Savunmasını indirmek ve yaratıcılığı, amacı ve iyileşmeyi indirmeye başlamak için güvenli bir ortama, evinize, tapınağınıza ihtiyacı vardı.
Kamuya açık yerlerde oluşturulamayan ruhsal kaslar geliştiriyorsunuz. Ayırt etme yeteneği, içsel otorite, gerçeği okuma yeteneği, bunların hepsi sessizlikte şekillenir. Dünyadan saklanmıyorsunuz, ona hazırlanıyorsunuz ama eskisi gibi geri dönmek için değil. Sürüdeki diğer koyunlardan biri olmak, çevreyi pasif bir şekilde emmek için değil. Bu kuluçka dönemi sona erdiğinde, ki sona erecek, çünkü bu bir evre, bir ceza değil, farklı bir zırhla ortaya çıkacaksınız. Artık odanın enerjisini emmeyeceksiniz, odanın enerjisini etkileyeceksiniz. İşte dönüm noktası bu. Seçilmiş kişi, kendi frekansını kontrol etmeyi öğrenmek için izolasyondan geçer. Yakında dışarı çıktığınızda varlığınız o kadar sağlam, gerçeğinize o kadar kök salmış olacak ki dış kaos sizi tüketmeyecek. Aksine sakinliğiniz başkalarının kaosunu düzenleyecek. Termometre değil, termostat olacaksınız. Bu yüzden doğru zaman gelmeden kapıyı zorla açmayın. Ritminize saygı duyun. Geri çekilme ihtiyacınızı onurlandırın. Hayır dediğiniz için kendinizi suçlu hissetmeyin. Dış dünyaya verdiğiniz her hayır, içsel yeniden yapılanmanıza verdiğiniz bir evettir. Bunu şimdi sadece zihinsel olarak anlamanızı değil, hissetmenizi istiyorum. Bir saniyeliğine elinizi göğsünüze koyun. O ritmi hissedin. Hayattasınız, dönüşüyorsunuz. Eğer bu mesaj zaten bildiğiniz ama itiraf etmekten korktuğunuz bir gerçek gibi yankılandıysa hemen aşağıya bir yorum bırakın. Şöyle yazın: hiçbir zaman saklanmadım, hazırlanıyorum. Bunu evrene ilan edin. Goza evresinin bir amacı var ve uçuşu şu anda hiç kimsenin, hatta sizin bile tahmin edemeyeceğiniz bir şey olacak.